LGBT'lilerin Türkiye'de ilk eylemi ve yürüyüşü 1993'te yapılmaya çalışılmış fakat dönemin valileri izin vermemiştir. Hatta o dönemde yurt dışından bu sapkınlığı desteklemek için birçok LGBT'yi Türkiye'ye gelmiştir. AK Parti'nin iktidara gelmesinin ardından 2003'te ise LGBT'ler ilk yürüyüşlerini gerçekleştirmişlerdir. İstanbul Sözleşmesi. Toplumlardan aileleri çekip çıkarmak ve yerine karma karışık bir yapı ihdas etmek için Avrupa Konseyi, Türkiye'ye kadına yönelik şiddet, ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair bir sözleşme dayattı. 11 Mayıs 2011'de İstanbul'da imzaya açılan Avrupa Konseyi Sözleşmesi 1 Ağustos 2014 tarihinde kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi'nin onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun 6251 sayılı kanun yasalaşıp 28.127 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Bu kanun İstanbul Sözleşmesi'ne istinaden LGBT'lilerin haklarını düzenlemiş ve LGBT'lilere 79 maddeyle hukuki haklar verilmiştir. Kanunun içinde yer alan madde 12, 5. bentte karı koca ilişkilerinin dışındaki her türlü cinsel tercih ve yaşam tarzı garanti altına alınıyor. Bu yaşam tarzını benimseyenlere hiçbir şekilde şiddet uygulanamayacağı, özel alan ve kamusal alanda da bu tarz yaşamlara müdahale edilemeyeceği belirtiliyor. Madde 9'da ise lezbiyen dernekleriyle işbirliği yapılacağına, madde 12'de erkek erkeğe yaşayanlara saygı gösterilmesine ve şiddet uygulanmayacağına dair düzenlemeler yer alıyor. Madde 14'te kadının bir başka kadınla, erkeğin bir başka erkekle, bir kadının hem kadın hem erkekle, bir erkeğin de hem erkek hem kadınla yaşamlarının normal olduğunun anlatılması yer alıyor. Bu yaşam tarzından dolayı şiddet görenlere hukuki, psikolojik danışmanlık, maddi yardım, konut, eğitim öğretim ve iş bulmalarına yardımcı olunacağı söyleniyor.